Hello, Pororo!
Hava tahmini.
Pororo ve arkadaşları Eddie'nin evinin önündeler. Ne yapıyorlar acaba?
Bu benim yeni buluşum. Hava durumu tahmin makinesi.
Hava durumu tahmin makinesi
mi? Evet. Rodi, çalıştır hadi.
Tamam, çalıştırıyorum.
Neler söylediğine bir bakalım. Ha? Bu...
Ne diyor?
Sanırım bu gece hava rüzgarlı olacak.
Rüzgarlı mı?
Eddie'den havanın rüzgarlı olacağını öğrenen herkes çok telaşlandı.
Güzel. Sıkıca kapandı. Endişelenmeye gerek yok.
Bobby.
Evet, ne var?
Ya şiddetli rüzgar evimizi havaya uçurursa?
Merak etme, öyle bir şey olmaz. Hadi artık yat ve uyu.
Tamam, iyi geceler Bobby.
Bobby, Harry'nin içini rahatlattı ve ışıkları kapattı. Ama bu kez kendisi uyuyamadı. Gece geçti ve sabah oldu.
Ay, evet. Eddie dün havanın rüzgarlı olacağını söylemişti ama hiçbir şey olmadı. Eddie!
Merhaba, gelmişsiniz.
Uykulu.
Çoktan öğlen oldu bile. Hala uyuyor musun?
Dün geceki rüzgar yüzünden uyuyamadım.
Rüzgar mı? Ama bizim evin orada hiç rüzgar yoktu.
Bizde de yoktu.
Gerçekten mi? Bu çok tuhaf. Hadi bugün havanın nasıl olacağına bakalım.
Bakalım.
Bu gece yoğun kar yağışı olacakmış.
Kar mı?
Emin misin?
Ona güvenebilir miyiz?
Kar yağışı olacak. Cihaz öyle diyor, bakın.
Herkes Eddie'nin bu sefer söylediklerinin doğru olduğunu düşündü. Ve tekrar gece oldu. Ama Pororo ve Kronk hemen uykuya dalamadı. Lupi de öyle. Peti de.
Alabama'dan çıktım yola.
Pobi ve Harry de bir türlü uyuyamadı. Ve yine sabah oldu.
Ne güzel bir sabah.
Güya bu gece kar yağacaktı ama anlaşılan hiç yağmamış.
Doğru söylüyorsun.
Sizin evin orada kar yağdı mı?
Hayır. Ya senin orada Lupi?
Hayır. Gece boyunca hiç kar yağmadı.
Merhaba. Merhaba.
Herkes burada.
Sabahın bu saatinde burada ne arıyorsunuz?
Sizin evin orada kar yağışı oldu mu?
Hayır, olmadı.
Bizim evin orada da olmadı.
Bizim oraya da yağmadı.
Eddie bize yalan mı söyledi?
En iyisi Eddie'nin evine gidip öğrenelim.
Hep birlikte Eddie'nin evine gidiyorlar.
O da ne? Eddie'nin evinin önünde tonlarca kar var ve Eddie karları temizliyor.
Ne olmuş burada?
Arkadaşlar, geldiniz mi? Ah, ben de işimi şimdi bitirdim. Hadi atlayın. Ama burada hiç kar yok.
Sadece burada değil.
Bizim evin oraya da kar yağmadı.
Bizim oraya da.
Bu çok tuhaf. Makine mi bozuk?
Bozuk mu?
Rodi, tekrar çalıştırır mısın?
Evet.
Kar yağışı olacağını söylüyor. Hem de şimdi.
Ne? Ama gökyüzü çok açık. Aa, hiç de mantıklı değil.
Kar yağmaya başladı. Ama bizim olduğumuz yere yağmıyor.
Aa, böyle bir şey nasıl olabilir?
Hadi şuraya gidelim.
Gördüğüm kadarıyla kar Rodi'yi takip ediyor.
Neler oluyor? Şuna bir bakalım. Ha? Bu defa yıldırım düşecek diyor.
Yıldırım mı?
Çok şükür sonunda eve girebildik.
Neredeyse yakalanıyorduk.
Aa, diyor ki kar yağışı olacakmış hem de yoğun.
Kar mı?
Yoğun mu? Hayır.
Olamaz. Kar onların peşini bırakmayacak gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Weather forecast.
Today, Pororo and friends are gathered in front of Eddie's house. What are they doing?
This is my new invention. It's a weather forecasting machine.
A weather forecasting machine?
Yes. Rody, turn it on.
Okay, turning on.
Let's see how it works. Huh? Huh? It's...
What does it say?
I think it's going to be windy tonight.
Windy?
Everyone was worried to hear that it was going to be windy tonight from Eddie.
Oh, good. It's locked, so don't be worried. Popey!
Yes, what?
What happens if the wind blows our house away?
Don't worry, that won't happen. Go to sleep, Harry.
Okay.
Poby relieved Harry and turned off the lights. But Poby couldn't sleep. Night went by and it became morning.
Oh, yeah. He said that it was going to be windy, but nothing happened.
Eddie!
Crong!
Hi, you're here.
Sleepy.
Are you still sleeping when it's past noon? I couldn't sleep because of the wind last night. Oh.
Wind? It wasn't windy at our house. Crong, crong. Mine either.
Really? That's strange. Then let's see how the weather's going to be today.
Let's see.
There's going to be heavy snow falling tonight.
Snow? Are you sure? Can we trust that?
It's really going to snow.
Everyone decided to trust Eddie's words one more time. It became night again. But Pororo and Crong couldn't go to sleep easily. And Loopy, Petsy,
I come from Alabama with
Poby and Harry couldn't go to sleep. It became morning again.
What a beautiful morning.
It was supposed to snow, but there's no snow outside.
Huh? You're right.
Did it snow over at your house?
No. What about you, Loopy? It didn't snow at our house either.
Hey.
Huh?
Hi.
You're all here.
What are you doing here so early in the morning?
Did it snow over at your house?
No, it didn't.
Neither did it at our house. Mine either. Then did Eddie tell a lie?
Let's go to Eddie's house to find out.
Everyone headed to Eddie's house. But there was lots of snow in front of Eddie's house. Eddie is clearing the snow.
What happened? You guys! You're here! I'm done clearing the snow here. Get in! Oh, there's no snow here.
It's not only here.
It didn't snow at our house.
Mine either. That's strange. Is the machine broken?
Broken.
Rudy, will you turn it on again?
Yes.
It says that it's going to snow right now.
What? But the sky's so clear. It doesn't make any sense. Crong, crong. It's really snowing. But it's not snowing where we are.
How can something like this happen? Let's go over there.
It seems like the snow is following Rudy.
What's going on? Let's take a look. Huh? This time, lightning's going to strike.
Lightning?
It's a good thing we came inside the house.
That was close. It's going to snow heavily. Oh,
Snow heavily?
Oh dear, everyone ran around the mountain to avoid the snow.